Merhaba arkadaşlar. Bugün size e, para kazanma yöntemlerinden biri olan kutu taşımacılığını anlatacağım. E, kutu taşımacılığında yapmanız gereken ilk önce e, hangi şehirdesiniz veya kutu taşımacılığını hangi şehirden başlatmak istiyorsanız onun ilgili faksiyona girmek, faction'a girmek. Biz e, örnekte Fort Sterling'deyiz. Fort Sterling'deki faction'a giriyoruz. Bu faction'a girdiğimiz zaman bütün zonlarda, yani mavi de olsa, Ee, sarı da olsa bütün zonlarda artık full loot kuralları geçerli. Yani sizi karşıt faction'dan biri öldürüp üstünüzdeki itemları lootlayabilir. Kabul ettik. Şu anda Fort Sterling Faction'ın burada e, gözüküyor. Bir de burada Fort Sterling'in rengi gözüküyor. Şimdi buradan e, Trade Missions, ticaret görevlerine bakalım. Bridgewatch için evet. Buradan en fazla taşıma yapabileceğiniz on beş tane zaten. yüzde yüz ağırlığın altında olmanızı istiyor. Ee, görev itemlarının sürekli üstünüzde olmasını istiyor. Ee, ölmemenizi istiyor. Bir de enlist olduğunuz, yani biraz önce yazıldığımız faksiyondan buradan basıp kapatmamızı istiyor. Kurallar bunlar. Bunun karşılığında bize yirmi üç tane Beast Heart verecek. Ee, nereye teslim edeceğiz? Shady Tuft or Shady Banks. In Slow Tree Plain or Snapshot Slow Tree Plain'deki veya Snapshot True'daki e, görev yerine teslim edeceğiz. Yani bunu alıp Bridgewatch'a girmeye çalışmayın. Bridgewatch guardları sizi keser. Evet. Bineğimizi aldık. Bineğimiz domuz aldık. bin iki yüz kiloya kadar taşıyor. Üstümüzde pork pie da var. E, bu ağırlığı şu an yüzde yüzde. Gördüğünüz gibi ucunda. Ee, aynı şekilde ayakkabından yüz kilo geliyor. Çantadan iki yüz yetmiş beş kilo geliyor idi. Toplam arkadaşlar bin altı yüz yirmi üç kilogram. doksan dokuz nokta altı bu sınır yani. Bu kiloyu taşıyabilecek <clears throat> bineğiniz olması gerekiyor. Şimdi buradan Fort Sterling'den çıkacağız. Artık güvenli diye bir şey yok bizim için. Sarı veya mavi. En kısa yoldan bunu götürüp paramızı almamız lazım. Slow Tree Plain burası arkadaşlar. Dümdüz bir hatta gidersek başarırız gibi geliyor. Caerleon'dan da geçebiliriz. Caerleon'dan yol kısa olabilir. Caerleon'dan gidelim olmazsa. Caerleon'u da geçide göstermiş olalım. Dümdüz çıkıyoruz. Geçitten Caerleon'a. Tamam. Görev başladı. Mikrofonu kapatacağım.
In life, you torture. In death, you.
Evet, gördüğünüz gibi Caerleon guardları bize saldırıyor. Çünkü Fort Sterling e, bayrağı taşıdığımız için düşman görüyorlar bizi. E, diğer şehir girişlerinde veya diğer e, Fort Sterling dışında e, gördüğünüz bütün guardlar size saldıracaktır. Biraz önce Fort Sterling'in e, şeyini gösterdim. E, outpost'unu orada guardlar hiçbir şekilde saldırmadı. E, faction taşımacılığı yaparken e, oralar e, sığınabileceğiniz diğer factionlardan diğer nefes molası verebileceğiniz yerler gibi düşünebilirsiniz ama çok da güvenmeyin. E, guardların sizi tabii korumak gibi görevi yok. Orada sadece gelene saldıracaklar. E, aynı şekilde diğer e, faksiyonları açmış, yani diğer factionlara girmiş arka, e, player'lar da size saldırabilecekler. E, sizi öldürüp üstünüzdeki loot'u almak isteyecekler. Faksiyon puanını da kazanacaklar bununla. Aynı zamanda sizin kazanmak istediğiniz yüksek meblağlık parayı onlar kazanacak. Şu an Slaughtery Plain'e geldik. Haritada görüyorsunuz soru işareti şeklinde gösteriyor gideceğimiz yeri. Burası. Bu tarafa doğru yöneldik. Mesafe çok uzun bir mesafe değil, kısa bir mesafe. Ama e, yolda tabii faction bayrağı açıp bekleyen çok insanlar oluyor. Bu rotaları bilen insanlar oluyor. E, grup halinde de yapabilirsiniz. Tek kişi de yapabilirsiniz. Avantajları var birbirine göre. Dezavantajları var. E, buraya girmeden önce cape'inizi çıkartın. Neden? Şimdi cape'le girdiğimde göstereyim ben size. Cape patladı. Gördüğünüz gibi. Cape'iniz patlamasını istiyorsanız çıkartıp çantanıza koyarsanız cape'iniz patlamaz bu alanda. E, sınırsız e, dokunulmazlığınız var diye biliyorum burada şu anda. E, bir şekilde silinmiyor. Geldik buraya. Ölmeden, yapmadan, etmeden bütün şeyleri. Give items dediğimizde bizden ee, kutuyu aldı. Evet, başka kutuyu verdi. Şimdi bununla geri döneceğiz arkadaşlar. Şu anda da görünmezliğimiz var. Yani buradan bizi kimse görmeden ayrılabiliyoruz. Bayağı uzun bir süre. İnvisibken nasıl vuruyor değil mi?
Evet, Fort Sterling'e geri döndük başladığımız noktaya. Ee, yine görevi teslim edeceğimiz nokta haritada belirtilmiş. Tüm yol boyunca kutular etrafımızda döndü. Bu diğer oyunculara da gösteriyor ki bu insan kutu taşıması yapıyor. Ee, hani bir nevi canlı hedef tahtası olarak geziyoruz. Biz test, test server'da olduğumuz için kimse dokunmadı bize. Rahatlıkla geldik gittik. Ee, ama live server'da, canlı server'da bu karşınıza çok e, sizi engellemeye çalışan insanlar duracaktır. Ama eğer başarırsanız e, çok e, kısa bir sürede e, biz on beş taneyle başlamıştık. Şu an yirmi üç tane bize e, Beast Heart verdi. Bu Beast Heart Bridgewatch'un e, şeyi. E, bizim gördüğünüz gibi dokuz yüz elli puanda şey verdi bize. E, fraksiyon, fraksiyon puanı verdi diyeyim. Bunu
I expect your return.
yanlış hatırlamıyorsam şuralarda bir yerde görüyorduk. Şu an hatırlayamadım yerini. Hangi faksiyonda kaç puan olduğunuzu. Şimdi bu bunları ne yapacağız? Bunu buradaki direkt markete de satabiliriz. Hemen göstereyim.
Local
Bununla ilgili elli altı K'dan şu an e, koyarsak şey var. Direkt satarsak kırk beş K'dan e, bir milyona satabiliyoruz. Ama bu Beast Heart e, burada biraz daha az değerli. Ne demek o? E, biz demin taşımaya başlarken e, bize nasıl Fort Sterling'in e, Heart'ı, kalbi lazım olduysa aynı şekilde Bridgewatch'takilere bu daha çok lazım olacak.
Satisfied?
Şimdi bunu tekrar Bridgewatch'a artık fraksiyonu kapatıp götürebilirim. Koşarak ama e, videomuz kısıtlı süresinden dolayı ışınlanarak yapalım. Faction'ımızı kapattım. Bir ışınlanalım.
Bunlar ışınlanmayı engellemek için e, Travel Cost Modifier dediğimiz iki yüz elli altı, yani bunlar ışınlanmanızı istemedikleri için e, üstüne e, modif-, modifier atıyorlar yani. E, çok daha pahalıya ışınlanılsın diye bunları taşımanızı istiyorlar arkadaşlar. Burada sell dediğim zaman burada elli K'da görüyorsunuz tanesi. Sell order dediğimizde de bir milyon iki yüz bin. Biz bunun on beş tanesini satın almıştık. <clears throat> sekiz tanesi bunun kar desek dört yüz K kar ettik bu kadar sürede. Bunu tekrarlayarak defalarca, e, yanınızda taşıyıp getirip götürerek ilgili şehirde satarak size çok büyük karlar elde edebilirsiniz kalp taşımacılığıyla. E, tek şartı e, sizi yolda yakalamak isteyen gankerlara yakalanmayacaksınız. E, bir iki taşımadan sonra eminim daha rahat, e, gidip gelmeye başlayacaksınız ama evet tehlikeli. E, Albion Online'da risk ne kadar büyükse ödül de o kadar büyüktür. Umarım bilgim çerçevesinde anlatabilmişimdir, yardımcı olabilmişimdir size. Teşekkür ederim beni izlediğiniz için.